Baba, öküzler niye trene bakarlar?
Bak yavrum, bunun çok hazin bir hikayesi vardır. Anlatayım da dinle. Bir varmış, iki varmış, üç varmış. Vaktin birinde bir köyde gariban fakat yakışıklı bir öküz yaşarmış. Bu öküz bir gün su içmek için köyün çeşmesine inmiş. Bir de bakmış ki çeşmenin başında güzeller güzeli bir inek. Görür görmez aşık olmuş ve başlamış yanık yanık böğürmeye.
Çeşmenin başına bir inek inmiş, eğilmiş kuyruğu suya düşürmüş. Mevlam bu ineği kime yar etmiş? Gelmez olaydım bu güzel yüzümü görmez olaydım bu. Ama güzel inek, sana aşık oldum.
Yakışıklı öküzü gören güzel inek de yüreğinden vurulmuş ve karşılık vermiş.
Ben de sana.
Güzel inek suyunu doldurmuş, evine doğru nazlı nazlı seyirtmeye başlamış. Tabi bizim öküz de ardından. İnek nereye, öküz oraya. İnek nereye, öküz oraya. Güzel inek arada bir ardına bakıp yakışıklı öküzü süzüyormuş ve bir yandan da ağzından bir sevda türküsünün nameleri dökülüyormuş.
Bandıra bandıra ye beni, doyamazsın tadıma. Yakışıklı öküzüm, aşık oldum ben sana.
Derken dünyalar güzeli inek lüks bir ahırdan içeri girmiş ve kapıyı kapatırken dışarıya sümüklü mendilini atmış. Yakışıklı öküz hemen yerdeki mendili almış ve içine bakmış. Mendilin üzerinde sümüklerle seni seviyorum yazılmış ve bir de cep telefonu numarası. Yakışıklı öküz oradan geçmekte olan kör, sağır ve dilsiz bir dilenciye o güzel ineğin kimin kızı olduğunu sormuş. Aldığı cevap korkunçmuş. İnek köyün ağasının kızıymış ve ağa tam bir hıyar ağasıymış. Fakat bizim aşık öküzün gözü hiçbir şey görmüyormuş. Ağaya bir, paşaya iki diyerek dalmış ağanın havuzlu dubleks lüks ahırına ve başlamış ağaya karşı çığırmaya.
Evlere şenlik, kızınız var, bizim de onda gözümüz var, belki biraz da nazınız var, almaya geleceğiz vallahi, şansınız yok billahi.
Ağa öfkeyle yerinden doğrulmuş ve genç öküze böğürmüş.
Mü! Ulan öküz! O gariban haline bakmadan koskoca bir ağanın kızını istemeye utanmıyor musun lan hayvan? Defol lan! Defol!
Gariban öküz gözyaşları içinde evden çıkmış ve acılı acılı söylemeye başlamış.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Yarası agalara yenilmedim, buradayım. Ma, ulan ma, hainlere, zalimlere ve de şerefsizlere yenilmedim, buradayım. Yarimi cepten bir arayayım. E, alo aşkım, ben meçhul sevgilim. Seni babandan istedim ama vermedi hıyarası. Bu gece kaçıracağım seni. Hazırla bohçanı.
Kaçır beni öküzüm, kaçır.
Tam o anda kızın babası olacak hıyar ağası gelmiş ve kızını kapsama alanının dışına çıkartmış. Ve hemen alelacele kızını köy sosyetesinden zengin bir öküze vermiş. Güzel inek kahrından eğis olmuş ve öyle ağlamış, öyle ağlamış ki rivayete göre gözyaşlarından Van Gölü oluşmuş. Derken düğün günü gelmiş çatmış. Genç öküz düğün meydanına gelerek salya sümük mölemeye başlamış.
Nikahına beni çağır ineğim, İstersen şahidin olurum senin. Bu öküz kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim. Hayaller kurardık birkaç gün önce, yarası baban ayırdı böyle. Sana mutluluklar sözüm öküzce, at artık imzanı git bu öküzle.
Zalim ağa yeni damadı ve adamlarıyla birlikte yakışıklı öküzün ağzını burnunu kırarak yakışıksız hale getirmişler. Güzel inek bu sahneyi görünce kahrından grip olmuş ve yine rivayete göre öyle ağlamış, öyle ağlamış ki bu gözyaşlarından Karadeniz oluşmuş. Acımasız hıyar ağası kızıyla damadı olacak öküzü bir daha rahatsız edilmesinler diye trenle şehre göndermeye karar vermiş. Bunu duyan genç öküz dört nala seyirterek tren istasyonuna gelmiş. Fakat öküz oğlu öküz geç kalmış. Tren çoktan hareket etmiş gidiyormuş. Zavallı öküz trenin ardından gözyaşları içerisinde baka kalmış ve ölene kadar yerinden hiç kıpırdamamış. Güzeller güzeli inek gittiği yerde sevgilisinin bu şekilde öldüğünü duyunca kahrından kör, sağır, dilsiz ve topal olmuş. Ve yine rivayete göre öyle ağlamış, öyle ağlamış ki bu gözyaşlarından Atlas Okyanusu oluşmuş. Tabi güzel inek yüzme bilmediğinden dolayı kendi gözyaşlarında boğularak ölmüş. İşte o gün bugündür bu gariban öküz de güzel ineğin hatırasını yad etmek için bütün öküzler tren geçince öylece öküz öküz bakarlar.